İşte karşınızda omega 3. Zaten Google'a omega 3'ün faydaları nelerdir dediğinizde size birçok faydasını gösterecektir. Benim size sunumum nutriway omega 3 ile dışarıdan alacağınız X marka bir omega 3'ü karşılaştırma yapmanız olacak. Dışarıdan alınanlarda ester yani balığın çöpü, zeytinyağının içine balığın çöpünü karıştırdıklarında ve bunu içtiğinde zaten balık kokusunu alacağı için onu omega 3 zannedebilir. Bu midede yanma yapabilir. Omega 3 açık şurup şeklinde de olmamalı. Oksijen ile oksitlenebilir. Ayrıca omega 3 çabuk oksitlenir. Ayrıca içine omega 6, omega 9, A vitamini, B vitamini gibi vitaminler konulamaz. Bu ticari amaçlıdır, satış tekniğidir. Omega 3 saf olmalıdır. Jelatini sığır jelatini olmalı. Çünkü diğer hayvanlardan yapılan jelatinler damarları tıkayabilir. Nutriway Omega 3 Atlas Okyanusu'ndaki soğuk su balıkları üşüyecek ve üşüyen balığın derisinin altındaki omega 3 trigliserit ala formunda işlenecek. Yani EPA kalp damar, DHA beyin, bellek, göz için en uygun ve Dünya Sağlık Örgütü referans aralığında alınacak. Yani dışarıdan aldığınız omega 3 1000 mg olabilir. Fakat onu vücut işleyene kadar sindirip atabilir. Amway'den alacağınız omega 3 EPA ve DHA'sı hücre içine gireceği için direkt o yüzden alacağınız Nutriway'den alacağınız omega 3 direkt DNA'nıza ve hücrenizin içine girecektir. Nutriway'in farkı burada ortaya çıkıyor. Kilo yapmaz ve hatta aç içildiğinde göbek yağını eritebilir. Ve özellikle Eskimo'lar zamanından bahsetmek istiyorum. Eskimo'lar zamanında soğuk su balığını çok yedikleri için ve sürekli balık tükettikleri için de Jüpiter'i çıplak gözle görebiliyorlardı. Şunu söylemem gerekir ki çıplak gözle görebilmeleri için yine bizim onlar gibi omega 3 alabilmemiz için bu omega 3 kapsülden günde 12 tane içmemiz gerekiyor. Asla ve asla kanı sulandırma özelliğine sahip değildir. Kanı inceltip rahatlatma özelliğine ve kalbi de bu sayede rahatlatma özelliğine sahiptir. Ve size şunu söyleyebilirim. Çocukların nasıl kullanması, bebeklerin nasıl kullanması gerekli, insan vücudunun ne kadar ihtiyacı var, ne kadar kullanılması gerekli. Ve özellikle bazı hastalıklarda, hamilelerde ve ne kullanmanız gerektiği konusunda lütfen benimle iletişime geçin. Kolay gelsin.